Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Çağla Türkeri. Bugün sizlere dünyada ve Türkiye'de bağcılık hakkında bilgiler vermek istiyorum. İlk olarak asmanın gen merkezi ve bağcılığın yayılışıyla başlayalım. Asmanın ana vatanı Anadolu çevresi ve Mezopotamya bölgesi olup bu alanda günümüzde altı bin yıl öncesine ait kalıntılar bulunmaktadır. Bağcılık buradan Güneybatı Asya ve Avrupa'ya, oradan da dünyanın diğer bölgelerine yayılmıştır. Vitis vinifera esnek, esneklik yani çok değişik iklim şartlarına uyabilme yeteneğinin nedenleri incelendiğinde bu bitkinin ardışık göçü ile kültüre alınma tarihlerinde muhtemel nedenler yakalanabilir. Asmanın kültüre alınması ve göçünde izlediği yol tarımdakine benzer bir model olmakla birlikte şunlar da söylenebilir. Kültüre alınmada bir yenilenme söz konusudur. Bu durum genetik çeşitliliği arttırmaktadır. Dünya bağ alanları haritasından da görüldüğü gibi güney ve kuzey yarımkürelerde on derece ile elli derece izotermleri aralığında beş kıtada birçok ülkede yoğun olarak bağcılık yapılmaktadır. Anadolu, tarihsel süreçte göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunmakta, çok değişik iklim bölgelerine sahiptir. Orta Asya, Orta Doğu ve Akdeniz gen merkezlerinde kesişme noktası olması gibi nedenlerden dolayı günümüzde üzüm çeşitliliği bakımından oldukça zengin bir potansiyeli barındırmaktadır. Üzüm yaklaşık yedi nokta bir milyon hektar alan bağ alanı ve yetmiş dokuz nokta on iki milyon ton üretimle dünyanın en önemli türlerinden birisi olup meyve olarak en yüksek değere sahiptir. Aynı dönemde ülkemizin toplam bağ alanı dört yüz on yedi bin kırk bir hektar alan üzüm üretimi üç milyon dört yüz otuz üç bin ton ve dekara oran sekiz yüz doksan nokta dört kilogram düzeydedir. Türkiye bu değerlerle dünya bağ alanlarının yaklaşık yüzde beşini, üzüm üretiminin yüzde doksan yedisini karşılamaktadır. Dünya bağ alanlarının yüzde elli nokta yetmiş dördü ve üzüm üretiminin yüzde otuz yedi nokta yetmiş ikisi Avrupa kıtasında gerçekleşmektedir. Diğer kıtaların bağ alanı bakımından sıralamadaki yerleri Asya, Amerika, Afrika ve Okyanusya şeklindedir. Üzüm üretimindeki sıralama ise Avrupa'dan sonra Asya, Amerika, Afrika ve Okyanusya şeklindedir. Ülkelerin bağ alanlarına göre sıralanması ise İspanya, Çin, Fransa, İtalya, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, Şili, İran, Hindistan ve Güney Amerika şeklindedir. <clears throat> Ülkelerin üretim miktarlarına göre sıralanması ise en başta Çin, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Fransa, Türkiye, Hindistan, Arjantin, Şili, İran ve son olarak da Güney Amerika şeklindedir. Arkadaşlar bağ alanları ve son yıllardaki değişimlere bakalım.
Bağ, başlıca ülkelerin bağ alanlarında son yıllardaki değişime bakıldığında en hızlı yükselmenin İspanya'da olduğu görülmektedir. Bağ alanları miktarı bakımından en büyük değere sahip ülkelerden Fransa ve İtalya'da son yıllardaki nispi bir azalma dikkati çekmektedir. Ülkemizin bağ alanları nispeten stabil bir seyir takip etmektedir. Başlıca üretici ülkelerin bağ alanlarının son on yıldaki değişimi şekildeki gibidir. Bağcılıkta önde gelen ülkelerin son on yıl içerisinde üzüm üretimindeki değişimler verilmiştir. Bu ülkelerin dünya toplam üzüm üretimindeki payları yüzde yetmiş iki nokta yedi düzeyindedir. Bağ alanında son on yıllık eğilim genel olarak aşağı doğru olmakla birlikte üzüm üretimi aynı süreçte artmaya devam etmektedir. Bu süreçte Çin ve İtalya'daki üretim artışı dünyadaki genel ortalamanın üzerinde seyretmiştir. Dünya, Türkiye'de ve dünyada üzüm kullanım alanları. Ülkemize yer alan dokuz tarım bölgesi içinde hem alan hem de üretim yönünden Ege bölgesi birinci sırada gelmektedir. Sadece bu bölgemizin bağ alanlarının yüzde otuz bir nokta otuz sekizi üzüm üretiminin yüzde kırk dört, kırk dokuz nokta on beşine sahiptir. Modern bağcılık tekniği sayesinde dekara ortalama kuru üzüm verimi bazı yerlerde bin kilogramın üzerine çıkmıştır. Son yıllarda tesis edilen hemen hemen bütün bağlarda telli terbiye sistemleri kullanılmaktadır. Bölgede kurutmalık üzüm yetiştiriciliği yaygın olarak yapılmakta olup yüzde doksan oranında yuvarlak çekirdeksiz üzüm çeşidi üretilmektedir. Toplam kuru üzüm üretiminin yüzde seksen beşlik bölümünü ithal eden en büyük alıcılar ise İngiltere, Hollanda ve Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleridir. Sofralık olarak ise Manisa'nın Alaşehir, Sarıgöl ilçeleri, Denizli'nin Buldan ve Çal ilçeleri yoğun üretim yapan ve ürünlerini dış pazarlarda değerlendiren yörelerdir. Sofralık olarak sultani çekirdeksiz üzüm çeşidi olmak üzere Superior Seedless, Trakya İlkeren, Palmieri, Red Globe ve Crimson Seedless gibi çeşitlerin yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ege bölgesi son yıllarda şaraplık, bağcılık açısından da önemli gelişmeler içerisindedir. Denizli'nin güney ilçesi ise İzmir'in Kemalpaşa, Urla ve Çeşme ilçeleri ve Manisa'nın Turgutlu ilçelerinde geniş alanlarda modern şaraplık amaçlı bağlar tesis edilmiştir. Bağ alanı ve üretim açısından ikinci sırada gelen Akdeniz bölgesi özellikle erkenci üzüm yetiştiriciliği açısından önemlidir. Örtü altı bağ yetiştiriciliği son yıllarda artmıştır. Yalova incisi ve Trakya İlkeren Superior Seedless çeşitleriyle Mayıs ayı sonunda ilk turfanda ürün alınabilmektedir. Akdeniz bölgesinde yayla bağcılığı konusunda da gelişmeler vardır.
Elazığ, Diyarbakır, Mardin, Gaziantep, Kilis ve Malatya illeri Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde önemli bağ alanlarına sahip illerimizdir. Özellikle kurutmalık çekirdekli çeşitlerle birlikte öküzgözü ve boğazkere gibi uluslararası alanda bilinen kaliteli şaraplık çeşitlerin yetiştiriciliği yapılmaktadır. Bağcılıkta son yıllarda ortaya çıkan büyük değişimlere rağmen Türkiye bağlarının büyük bölümünde mekanizasyona elverişli olmayan ve verim seviyesinin düşük olduğu terbiye şekilleri kullanılmaktadır. Oysa verimlilik açısından insan iş gücünün azalması, mekanizasyonun artması gerekmektedir. Bunun için geleneksel terbiye şekli olan goble sistemlerden yüksek telli sistem bağcılığa geçilmelidir. Özellikle sofralık üzüm üretiminde çardak terbiye şekli verim ve kalite açısından teşvik edilmelidir. Evet arkadaşlar, şimdi şarap üretiminde, tüketimindeki değişmelere bakalım. Ülkelere göre şarap tüketimi yıllara göre değişmekle beraber genel olarak azalma eğilimi göstermektedir. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri, İtalya ve İspanya'da iki bin on dörtten itibaren artma eğilimindedir. Fransa'da iki bin on dört yılında yirmi yedi, yirmi yedi nokta beş milyon milim şarap tüketimi iki bin on sekiz yılında yirmi altı nokta sekiz düzeyine gerilemiştir. Arjantin'deki şarap tüketim miktarı iki bin on dört yılında dokuz nokta dokuz düzeyinden iki bin on sekiz yılında sekiz nokta dört düzeyine inmiştir. Evet arkadaşlar, kuru üzüm üretimindeki değişimlere bakalım. Dünya kuru üzüm ithalatına ilişkin veriler incelendiğinde birinci sırada yüzde on dörtlük pay ile Birleşik Krallığın yer aldığı bu ülkeyi sırayla Almanya, Hollanda, Japonya takip ettiği görülmektedir. Bu dört ülkenin toplam payları dünya ithalatının yaklaşık üçte birine karşılık gelmektedir. Türkiye'nin kuru üzüm ihracatının hemen hemen tamamını çekirdeksiz kuru üzümler oluşturmaktadır. iki bin on dört yılında dört yüz yetmiş yedi milyon dolar olarak gerçekleşen kuru üzüm ihracatı iki bin on beş yılında yüzde on nokta birlik azalış ile bu rakam dört yüz yirmi dokuz milyon dolara gerilemiştir. Evet arkadaşlar, sofralık kuru üzüm ihracatındaki değişmeler. Bağcılık Türkiye'de üreticinin geçimi için önemli bir rol oynamakla birlikte ülke ekonomisine de önemli katma değerler sağlamaktadır. Bir yandan yaş ve kuru üzüm olarak tüketilen, diğer yandan ise üzüm şırasının değişik şekillerde işlenmesiyle elde edilen şarap, alkol, sirke, pekmez, sucuk, pestil, bastık ve benzeri ürünler insan beslenmesinde kullanılmakta ve yarattığı katma değer ile ekonomi, ekonomiye katkı sağlamaktadır. iki bin on beş yılında Türkiye'de işlenen tarım alanları yirmi üç nokta dokuz milyon hektar iken Bunun dört yüz altmış bir bin hektarlık alanını bağ alanları oluşturmaktadır. Türkiye'de toplam üzüm üretimi içerisinde sofralık üzüm üretimi gelmektedir. Türkiye'nin yıllara göre üzüm üretim alan ve miktarları verilmiştir. Türkiye'de iki bin yılında beş bin üç yüz elli bin dekar alanda üç bin altı yüz bin ton üzüm üretimi söz konusu iken iki bin on beş yılında ise dört bin altı yüz on dokuz dekarlık alanda üç bin altı yüz elli bin ton üzüm üretimi gerçekleşmiştir. Bu alanlarında görülen azalma üreticilerin bağcılığa ilgisinin azalması olarak nitelendirilmiştir. Bu ilginin azalmasına üzüm üretiminin ka-, karlılığındaki düşme, bazı dönemlerde yaşanan filoksera hastalığı, bakım işlemlerinin yeterince yapılmaması ve desteklemelerin yeterli düzeyde olmaması gibi faktörler etkili olabilmektedir. iki bin iki bin on beş yılları arasında üzüm üretimi ile üzüm üretim alanlarındaki ilişkiye bakıldığında ise bağ alanları azalırken üzüm üretim miktarı giderek artmıştır. Dolayısıyla üzüm üretimindeki bu artışın birim alandan elde edilen verim miktarının artmasından kaynaklı, kaynaklandığı söylenebilir. iki bin on beş yılında dünyada yedi nokta beş milyon hektar alandan üzüm hasadı gerçekleştirilmiş olup hasat gerçekleştirilen alanların yüzde on iki nokta dokuzu İspanya'da, yüzde on biri Çin'de, yüzde on nokta dördü Fransa'dadır. iki bin on beş yılında iki bin yılına göre üzüm hasadı gerçekleştirilen alanda yüzde iki nokta dört oranda artış gösterirken hasat gerçekleştirilen alanın en fazla artış gösterdiği ülke Çin olmuştur. Bağ alanları bakımından Türkiye, İspanya, Fransa, Çin ve İtalya'nın ardından beşinci sırada yer almaktadır. Evet arkadaşlar, bu anlattıklarımı, e, üst, yukarıdaki tabloda görmekteyiz. E, bu tabloda ise önemli ülkelere göre dünya üzüm üretiminden bahsediyoruz. E, bunlar hakkında bi-, bilgiler vereyim size. Dünya üzüm üretiminde Çin ilk sırada yer alırken İtalya ise ikinci sırada yer almaktadır. iki bin on beş yılında Çin'de on üç nokta yedi milyon ton üzüm üretimi gerçekleştirilmiştir. Aynı yılda İtalya'nın üzüm üretimi ise sekiz nokta iki milyon ton olarak gerçekleşmiştir. Diğer önemli üretici ülkeler ise Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İspanya ve Türkiye'dir. Son yıllarda Güney Yarımküre ülkelerinden Güney Afrika, Peru ve Arjantin'de de üzüm üretimi giderek artmaktadır. Dünya üzüm ihracat değeri iki bin bir iki bin on beş döneminde yüzde iki yüz artış gösterirken üç nokta bir milyar dolardan dokuz nokta üç milyar dolara ulaşmıştır. Dünya üzüm ihracatında yüzde on beş nokta sekizlik pay ile Şili diğer ülke konumundadır. Bunu sırasıyla A B D, Çin, İtalya, Peru ve Güney Afrika takip etmektedir.
Son on yılda Şili'nin üzüm ihracat değeri yüzde kırk yedi oranında artış gösterirken Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde otuz yedi buçuk, Çin'in yüzde altmış bir, yüzde yüz altmış bir oranında artış göstermiş bulunmaktadır. Günümüzde dünya üzüm ithalatında da sürekli artışlar görülmektedir. iki bin bir ile iki bin on beş yılları arasında dünya üzüm ithalat değeri yüzde yüz seksen altı oranında artarak üç buçuk milyar dolardan on milyar dolara ulaşmıştır. Bugün dünya üzüm ithalatında A B D başı çekmektedir. iki bin on beş yılında dünya üzüm ithalatında A B D'nin payı yüzde on beş nokta yedi olarak gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar, e, bu çizelgede de dünya üzüm ihracatında önemli çıkan ülkeleri, e, yukarıdan aşağı gö-, doğru sıralıyoruz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.